Artık susmuyordu. Gözümdeki o üçüncü bakış sadece görmekle kalmıyor, başkalarının içini de okuyordu. Sokakta yürürken insanların içinden geçenleri fısıltı halinde duyuyordum. Kimileri korkuyordu, kimileri farkında bile değildi. Ama biri vardı, görüyordu, bir yaşlı adam. Göz göze geldiğimizde bana şunu fısıldadı. Sen artık bir kapısın evlat, ruhun mühürlendi. Bedenin ise geçit oldu. O gece rüyamda bir şey daha fark ettim. Ben sadece görmüyordum, artık çağırıyordum. Geceleri odamın penceresinin dışında şekiller belirmeye başladı. Duman gibi kararan figürler ve her biri bana yaklaştığında bir fısıltı bırakıyordu. Seninle konuşuyoruz, çünkü sen artık bizi taşıyorsun. Bir gece burnumdan siyah bir sıvı geldi. Aynaya baktığımda üçüncü gözüm kaybolmuştu. Ama alnımda mühür şekli belirmişti. Üç iç içe geçmiş çember, artık anlıyordum. Ben sadece lanetli biri değilim. Ben bir kapıyım, kuyu artık bendeydi. Köye geri dönmek istedim ama köy yoktu. Yerinde sadece siyah toprak, is kokusu ve bir not. Sen gittin. Biz kaldık ama sen değiştin. Bizimle kalmayacaksın. Sen bizim elçimizsin. Ben artık bir taşıyıcıydım. Sesleri duyuyordum. Gölgeleri görüyordum. Ve her gece bana daha çok yaklaşan bir karanlık vardı. Bir gece rüyamda değil, uyanıkken geldi. Odanın köşesi karardı. Gözlerim oraya odaklandıkça şekil almaya başladı. İnsan biçiminde ama insan olmayan bir varlık. Ne yüzü vardı, ne de sesi. Sadece gözleri, beş tane ve her biri bana bakıyordu. Konuşmadı ama sesini kalbimin içinde duydum. Göğsümün derinliklerinde, kemiklerime işleyen bir fısıltı. Sen kuyunun oğlu oldun ama biz kuyu değiliz. Biz karanlıkta unutulmuş isimsizleriz. Ve biz artık adımızı seninle alacağız. Tanımladı içimdeki her korkuyu, her yalanı, her sırrı. Ve sonra ilk kez bir isim söyledi, Almaten. Bu, onun ismiydi. Unutturulmuş, mühürlenmiş, okunması yasaklanmış bir isim. Kutsal metinlerde üzeri örtülmüş. Cinler bile anarken titremiş ama şimdi o benim içimdeydi. O andan sonra geceyle gündüz değişti. Uyuyamıyordum, yemek yiyemiyordum ve aynaya baktığımda yüzüm artık bana ait değildi. Kuyu artık bendeydi ama asıl varlık benim içimden bakıyordu. Sen bizim kapımızsın ve kapılar asla tek yönde açılmaz. Kanalıma abone olmayı ve hikayeleri beğenmeyi unutmayın.